Yapamayacak bizi.
Nefis bir üçgen var. Fenerbahçe Beko hücumu. Lorenzo Brown. Jan Vesely elden veriyor topu Tarık Biberovic'e. Yine Lorenzo Brown forvet ikili oyunu. Vesely. Yani bu da öyle bir üçgen ki koç. Pisagor görse kıskanır vallahi.
Kıskanır.
Yani nefis yani.
Tabii burada önemli olan noktalardan bir tanesi oyuncuların tercihleri yaparken birbirlerini tamamlayacak şekilde temponun düşmesine izin vermemesi. Duralım. Burada karşıya yapılan koşu, akabinde içeri verilen pas, Vesely'ye verilen pas. Devam ettik. Duralım. Burada iki tane opsiyon var. Ya Vesely elden topu Brown'a verebilir ya da burada Tarık'ın yaptığı bu perdeden sonra
Barthel'e alley-oop pası verebilir.
Barthel içeri gider, arkadan Tarık buradan şuta gelir. Elden topu alarak.
Ya da Brown buradan koşuyu sürdürür.
Yapıp Vesely.
Vesely ara pası verir.
Yani tek bir opsiyon yok.
Evet.
Savunmaya göre aksiyon planları değişebilir. Devam ettik. Tabii skorun verdiği bir rahatlık da var. O yüzden setleri uzun oynamakta bir durum.
Avantaj.
Duralım. Burada Tarık şut atmak yerine pozisyon gelmediği için aslında Vesely ile pas kanalında kalmış.
Ya Vesely o kadar iyi ki yani.
Direkt kendisi de verebilir.
Bak devrilirken bile Tarık'ı rahatlatıyor burada. Nasıl pas açısını yaratıyor bir şey olursa diye.
Zaten evet, aynen senin de dediğin gibi burada topun Lorenzo Brown'a eşlik edecek şekilde verilmesi. Ha, sen demek görüntüyü yaklaştırınca.
Yaklaştırdım evet. <laughs>
Devam ettik. Duralım. Şu anda 3 oyuncunun işin içinde olduğu bir hücum seyrediyoruz. 4. oyuncuyu devreye sokamadık. Yani topun tersinde olan oyuncular şu anda işin içinde değil. Ve handoff, yani elden ele vermek istediğimiz Lorenzo Brown Vesely ikilisini bu sefer ortaya yapılacak bir atakta kullanır duruma geldik. Devam ettik. Duralım. Biraz önce bu filmi gördük mü?
Gördük.
Tarık'la Vesely'nin geldiği pozisyona. Şu anda Tarık Brown'un yerine geçti. Brown Tarık'ın yerine geçti. Vesely yine pas kanalında.
Yine burada doğru yerde duruyor.
Yine aynı hizada ve filmi biraz ileri sardık. Yan rol oyuncusunu değiştirdik. Olayın akışına bakıyoruz. Devam ettik.
Duralım. Lorenzo Brown Vesely'ye verebilirdi. Ama Alex Perez'in adamının içeri koştuğunu görünce topu ters tarafa çevirmeye çalışıyor. Yani şu anda evet, biraz önce sağda sıkışan oyunu açmak adına veya savunmanın yoğunlaştığı yerden, çünkü topun tarafında 4 oyuncu var.
3'e 2'yi oynatmaya çalışıyor. Hı hı.
Ters tarafa çevirmek için Lorenzo Brown topu çeviriyor. Devam ettik.
Devam edelim.
Duralım. Sence köşeye pas var mı?
Var.
Yani biraz önce Brown'un pasıyla yakaladığımız 2'ye 1'i sanki Vesely Barthel'le kullanıyor pozisyonunda. Çünkü koşarak üstüne geliyor Jankunas Alex Perez'in. 2'ye 1'i yakalamışız. Ve Alex Perez'in hani pas yönü kuvvetli bir oyuncu olduğu için burada Vesely'ye topu atmayı tercih ediyor. Hala 10 saniye süre var. Opsiyonlar kendi kendine çıkmış durumda. Devam ettik. Duralım. Vesely topun geliş şekline göre bitirme ihtimali var mı?
Yani top düzgün gelse bitirebilir ama baksana 1'e 4.
Dengesiz geliyor. Yani potaya yakın olsa içine bırakır veya smaç yapabilir.
1'e 4.
Opsiyonel olarak Vesely'nin duruş şekli topu Barthel'e vermeye.
Yansıtmak, evet.
Çünkü ters taraftaki oyuncuları devreye sokamaz. Devam ettik. Duralım. Üçgen kurulmuş, pas trafiği sağlanmış ve Vesely'nin etrafında 3 oyuncu var. Yani şu anda içeri gelmiş 3 oyuncu ve Vesely'nin dengesi, topu kullanılacak oyuncuya verilecek pas açısı, her şey tamamen kusursuz.
Evet işte. İnanılır gibi değil. Kusursuz. Versin pası. Barthel iyi ki sokmuş bu şutu bak. Sokmasaymış çok yazık olurmuş.
Anlatamayacak değil mi?
<laughs> Evet.